Merhaba arkadaşlar, bugün hurç yapımı göstereceğim. İlk etapta iki parça oluyor bunlar. İlk parçam şöyle çizebilirsiniz siz de hazır olsun diye 40'a 90. Diğer parçamızda 100'e 30. Fakat bu 100'e 30 olan parçamızın şu 30 olan bölümü 20'ye 10 yapacağız. Ya da 8 santimde yapabilirsiniz. Şu kısma fermuar geçecek. Bu şekilde hazırladım. 90'a 40. Diğer parçamızda bu bölümde 1 metreye 30'lu. Bunu 10 santim ayırdım. Diğeri 20 kaldı. Buraya fermuar yerleştireceğim. İlk etapta overlock ya da zikzak yapalım. Çünkü bunlar çok çabuk atıyor. Zikzak işlemi bitti. 30'a eni olan parçanın 10 santimini ayırmıştık. Bunun ikisinin arasına fermuar yerleştireceğim. Fermuardan sonra da böyle bir harçlar üst kısmını süsleyeceğim. Yapmayabilirsiniz de. Bu şekildeki fermuarımızı ikiye ayıralım. Bir tanesini buraya, isterseniz tel alırsınız, isterseniz bu şekilde dikebilirsiniz. Tel alırsanız daha düzgün olur. Diğer bu ayırdığımız parçayı da şu küçük bölümde şuna şu şekilde yerleştireceğiz. Böyle olacak. Fermuar ayağını taktım. Fermuar ayağını taktıktan sonra 1 santim katlıyoruz. Bu şekilde dikişe başlıyoruz. Fermuarın dibinden diktiğim dikişin altından bir dikiş daha gittim. Bu şekilde daha düzgün olsun diye. Küçüğe aynı işlem yapıyoruz.
Burada dikkat etmemiz gereken fermuarla kumaşın arasında şu şekilde çok az bir boşluk olacak ki fermuar açılıp kapandığında rahatlık olsun diye. Küçük olan parça bir kere dikiş yaptım. Çünkü şu harcı buraya yerleştireceğim. O zaman ikinci dikiş ve şuradan tekrar bir dikiş, 3 dikiş olacak bundan. Harcı yerleştirirken bu diktiğimiz fermuar diktiğimiz yerin tam dibinden şöyle bir boşluk bırakacağız. Bu şekilde. Dikişimize bu şekilde başlıyoruz. Amaç burada fermuarı kapatmak. O yüzden dikkat etmemiz gereken fermuarın tam üstüne yerleştiriyoruz. Bu şekilde diğer fermuar da geldiği zaman buradaki fermuarın görüntüsünü kapatıyor. Süs bir şekilde oluyor. Harcımızın tekrar bu ikinci dikişine başlıyoruz. Yani bir fermuar, diğeri harcın ikincisi, bu üçüncü dikiş oluyor. Böylece bitmiş oldu. Fermuar başlığını iki uca da, her iki uca da geçirelim. Daha sonra şu diğer köşesine de geçirelim bir tane. İki parçanın birleşimine geldi. İki parçanın da bütün her tarafından ortalarını alacağız. Yani şunun uzunluğunu birleştirip orta işaretini alacağım.
Küçük kenarlarında. İkinci parçamızda aynı şekilde ortalarını bulacağız. İki parçanın da kumaş ortalarını aldık. Burada dikkat edilmesi gereken bu parçayla bu parçanın arasında bunun küçük bölümü, yani bu az olan, uzunlamasına değil de az olan bölümü, bunun da uzun ortasını şu şekilde iğneliyorum. Kumaş ortalarında. Bunun kısa kenarı, diğer küçük parçanın uzun kenarı işaret almıştım. Buradan da tekrar iğneyle, toplu iğneyle tutturuyorum. Devam ediyorum. Tekrar diğer parçanın uzun, ikinci parçanın kısa kenarı. Daha sonra bu orta işleri bittikten sonra ortalama iğneleri devam ediyoruz. Köşeye geldiğimiz zaman şu şekilde hafifçe bir elimizi şöyle bir döndürüp bakın geldiği zaman tam bu şekilde tam denk geliyor. Buradan tekrar devam ediyoruz. Bütün kenarları bitene kadar toplu iğne ile tutturalım.
Toplu iğne işimiz bittikten sonra etrafından tel alıyoruz ve makine dikişi yapıp bitiriyoruz işlemi. Bütün kenarlarını telledim. Şimdi makine dikişi yapıyoruz. Bir santim geriden bütün kenarlarını makine dikişi yapıp bitireceğiz işlemi. Dikiş işi bitti. Fermuarlarını bu şekilde, altında pist olduğu için biraz dikkatli edelim. İçi bu şekilde doldurup fermuarından kapatacağız. Hurcumuz bu şekilde bitmiş oldu. İçerisi bayağı kumaş, giysi doldurabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.